Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte class fonksiyonu işleyeceğiz. Class adı üzerinde olduğu gibi bir sınıftır. Ve içinde bir sürü def fonksiyon olur. Yani bir sürü demeyeyim de def fonksiyonları olur. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Class bir sınıf ve içindeki deflerde öğrencilere teslim edebilir. Arkadaşlar, şimdi çok uzatmadan ilk uygulamamıza geçelim. İlk uygulamamız biraz basit olacak. Öğrenci ismi yazdıracağız. Hemen başlayalım. Class sınıf verelim. Class'ımıza bir isim verdik. Onun adı da sınıf dedik. Sonra biz isim yazdıracağımız için bir tane fonksiyon açalım. Def isim alt tire yazdır. Elimize bir fonksiyon açmış oluruz. Arkadaşlar, bir de def'in içine self yazıyoruz çünkü class'ın içindeyiz. Bundan sonra arkadaşlar, biz ne yapacağız? Çok basit. Öğrenci adını yazalım. Ali diyelim. Öğrenci adını Ali diyelim. Sonra burada da diyelim ki print öğrenci diyelim. Şimdi arkadaşlar, class'ı çağırmanın iki yolu vardır. Ya bundan direktman bizim adını verdiğimiz sınıf diye bahsedeceğiz. Ya da şey yapacağız. Bir tane değişken atacağız bir class'ı. Sonuç eşittir sınıf dersem bir tane değişken atamış oluyorum. Parantez açıp kapatmayı unutmayalım. Şimdi de ben şeyi çağıracağım. Bu class'ın içindeki isim yazdır. Bunu da nasıl yapacağım? Sonuç nokta şu buradaki sonuç nokta isim yazdır. Hemen çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bize Ali yazdıracak. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Ali'yi gördünüz. Şimdi arkadaşlar, benim bir önceki canlı yayınlarında bir tane toplama yani hesap makinesi yapmıştık. Şimdi o toplama fonksiyonunu class kullanarak yapacağız. Arkadaşlar, yine class'ın ismi şu olsun. Bu sefer toplama fonksiyonu yapalım. Toplama fonk diyelim. Kısaltalım. İçinde def değil, o ne ya? Def toplama diyelim. Arkadaşlar, tabi biz class'a nasıl sayı alıyoruz? Tabi toplama birinci sayı ve ikinci sayı olacağı için bizim yani şu anda farklı bir şey öğreneceğiz. Arkadaşlar, biz nasıl def'te şöyle yapıyoruz. Def mesela def şöyle bir toplama diyeyim. Mesela buraya ne yazıyoruz normalde? Sayı 1, sayı 2 yazıyoruz, değil mi? Ama class'ta bu öyle değil. Bizim yeni bir tane yani bir tane def fonksiyonumuz var. Bu class def in self. Bunun içine bizim gireceğimiz sayıları yazıyoruz. Bunlar da ne olacak tabi? Sayı 1, sayı 1 virgül sayı 2 olacak. Ve diyeceğiz ki self nokta sayı 1 Şu anda bir değişken tanımlıyorum. Eşittir sayı 1. Ve self nokta sayı 2 de eşittir. Yani ne olacak arkadaşlar büyük ihtimalle? Sayı 2 olacak. Yani sayı 2 olacak. Bundan sonra arkadaşlar def init'imizi bitirdik. Def'iniz, yani bunu yazmak zorunda değildir arkadaşlar. Az önce öğrencide olduğumuz gibi. Bu sadece def'te nasıl yani parantez içine sayı 1 sayı 2 yazıyorsak bunda da class'ı çağırmak için böyle yapıyoruz. O sayıyı çağırmak için. Şimdi def init'imizi yaptık. Şimdi asıl fonksiyonumuz ne arkadaşlar? Def toplama diye bir tane de fonksiyon oluşturayım. Def toplama self'imizde koyduk. Tamam, bir tane fonksiyon oluşturacağım. Toplam eşittir self nokta sayı 1 artı artı self nokta sayı 2. Dedim arkadaşlar, artık biz toplamımıza ne atamış olduk? Sayı 1 ve sayı 2. Arkadaşlar şimdi size return fonksiyonu göstereceğim. Buna print de diyebilirdim ama ben size göstermek için return kullanacağım. Return'ı nereye yazıyorum? Return ne yapacağım? Toplamı return yapacağım. Yani ben bu toplamı kullanabileyim. Tamam arkadaşlar, class'ımız bu kadar. Şimdi bunu çağıralım. Yine sonuç eşittir toplama fonksiyonu parantez açıp kapattık. Ve diyeceğiz ki ha tabii arkadaşlar çok önemli bir şey unuttuk. Sayı 1 ve sayı 2 girmeyi unuttuk. Mesela 12 ve şey 6 toplamı 18 çıkacak. Sonuç nokta toplama değil mi? Return toplama dedik. O yüzden bunda bir print sonuç nokta toplama dedik mi? Arkadaşlar şimdi bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 18 dedi. Mesela buraya 1 verelim. 7 dedi. Arkadaşlar burada class'a basit bir şey yaptık. Bunu çıkarma da yapabilirdik. Sadece şu sayıyı eksi yapmamız gerekiyordu. Arkadaşlar yani class bizim yazacağımız kodları daha düzenli bir hale getiriyor. O yüzden class'ı projelerde kullanmak çok önemli bir şey. İleride siz de zaten class'ı kullanarak birçok proje yapacağız. İnşallah çektiğim bu video size yararlı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşürüz.